Ama
Almanya'dan geldim.
Kim bu lan? Lan bu kim? Bu kim? Vedo? Ha, ne ismi ne bunun?
Kıbrıs.
Lan ne Kıbrıs'ı? Almanya, Almanya. Yürü yürü gel.
Anda para.
Lan yürü gel, yürü yürü.
Gel gel.
Gel gel gel, koş koş Vedo, koş Vedo, koş Vedo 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 lan koş koş. Adam Almanya'dan gelmiş. Para getirmiş para. Bak Kazım'la da gelmiş Kazım.
Gel gel. Kazım da var ha orada. Kazım da burada.
Ya dur dur.
Şimdi ben sana ne kadar borçluyum onu bana söyle.
Ne kadar borcun var senin?
Bana ne kadar borcum var sana?
Lan bak bak kimler gelmiş. Bak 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 Şükrü burada. Abo Kazım burada.
Sarıl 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 Vedo'ya sarıl.
Nasıl?
Aa, ben döver sandım ha, yemin ediyorum.
Yo yo Kazım aşkım.
Canım.
Öp öp.
Vedo, hani oğlum.
Canım.
Kazım.
Kazım gel Vedo kalk.
Özledim, yemin ediyorum kaç gündür görmüyorum.
Abi.
Baba.
Bak bak kim gelmiş başka bak.
Vedo benden zengin.
Amca amca.
Kim o?
Vedo selam yok mu?
Ya abi.
Hele otur otur.
Ve aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Abi Cüneyt tabureleri çıkarsana.
Yo yo, el öpmek yok lan, manyak.
Şey.
Kalk
İyi, burası güzel.
Burada daha güzel.
Vedo bak bak.
Bak bak bak, karşılıklı kal.
Ya bu yolda oturmayalım ya.
Sen de yap.
<laughs> Ve aleyküm selam.
Kazım. Tanıyor musun? Adı ne? Allah Allah.
Baba.
Vedo sinirlenince sen ne diyorsun?
Canım.
Vedo sakin, Vedo sakin.
Ne oldu?
Koy cebine koy.
Çok canım.
Söyle söyle Vedo sakin.
Kim zengin? Oğlum onları ne zaman topladın sen?
Kazım biraz ver de Vedo biraz para ver şakadan. Baba Vedo para ver diyor.
Kavga çıkacak.
Bak para ana ana.
Biraz ver, biraz ver, biraz ver.
Biraz ver yazık yazık Vedo.
Biraz, biraz. Kazım baba.
Biraz biraz yeter.
Bak abi
Biraz, biraz.
Biraz biraz az az.
Seni döverek yapar.
Hadi biraz ya.
Baba baba.
Ya tamam. Biraz ya. Bir tane, bir tane.
Bir tane bir tane.
Yarın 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 yarın.
Biraz.
Vermiyor ha.
Bak abi de bana abi Bak bu.
Tamam. Tamam.
Bunun ismi neydi Vedo? Bunun ismi neydi Vedo?
Ya hadi konuş.
Kazım.
Helal olsun diyor.
Benden para isteme, istediğin kadar çık.
Buna ama
Çayları karıştırma.
Ya ne çayı?
Çak.
Sen de iste, sen de iste, iste.
Aferin.
Kazım. Kazım.
Herkese çay parası verir ha.
Buna biraz para ver.
ya boş ver.
Kazım evleniyor ha Vedo.
Oha be.
Evleniyor.
<laughs>
Oturacağım.
Vedo bak ne diyor Vedo.
Ne diyor?
Vedo.
O.
Seninki artık olmuyor.
Ben onki oluyor.
Muhabbetler peş patates.
Tebrik ediyorum. Oluyor.
Kalk öp, öp, hadi öp, öp, kalk öp, kalk öp,
Hadi hadi.
Şimdi dur dur dur, ben
öp, öp.
Ya kalk da bir öp ya, kalk bir.
dur, öpmeye geç. Çaylar kim ısmarlıyor?
Ismarla parası bende,
Sen mi ısmarlıyorsun?
Öp Kazım,
Tamam.
bende.
öp hadi öp. Git yanağını öp ha.
Abi bu arada Kazım biliyorsun değil mi?
Lan tek yeteneği öpmek.
Biliyorum tabii canım.
Kazım'a 1 lira versen almaz abi.
Ben verdim çok, halı sahada çok verdim, almadı.
Vedo da affetmez. <laughs> O da sizin.
Abi bir de Vedo'yla beraber araba durdursunlar ikisi birlikte.
Gerçekten yaptıralım gelsin.
Bu kaçar abi, bu yapamaz.
Kazım araba durdurun Vedo'yla beraber.
Böyle yapacağım böyle. 5.
Böyle 5. Hadi ikiniz.
Bunlar çocuk ben büyük.
O küçük ve büyük.
Kazım kimse ciddiye almaz.
O senden büyük büyük 42 yaşında.
Bir tane araba durdur.
Abi o abi.
Ama dur
Hadi kalk. Araba durdur.
Gel gel gel.
dur.
Kazım gel.
Kazım gel gel.
Kazandığınız parayı kırışacaksınız.
Kazım gel.
Yarı yarıya.
Vedo öğretir ona. Vedo ona öğretir.
Hadi Vedo sen kalk Kazım'a dedi kalk Kazım.
Hadi gel gel. Hadi hadi gel. Kazım baba gel.
Kalk de kalk.
Ver elini.
Gel gel Vedo.
Aynı kat geri oturacağız hemen hemen.
Kalkmıyorlar.
Otur otur.
Tamam sen bunu kaldır. Ne zaman yapacağız?
Ay bay.
Yani.
Birazdan.
Abi şey kalkarsa, Kazım kalkarsa o da kalkar.
Aha bana güzel bir araba gidiyor. Allah kahretsin.
Vallahi Kazım kalkarsa o da kalkar.
Hadi hadi kalk.
Ama parayı kırışacaksınız abi.
Kazım hadi. Arabayı durdur abi.
Tamam mı?
Vedo.
Tek bir araba.
Kim alırsa parayı. Kim alırsa.
Hayır bak bir de ya bu Ali bu Ali.
Kim alırsa.
Adı bana ya bu hani yani ben ne be
50-50.
<clears throat> Tamam.
Tamam.
Tamam hadi kalk.
Benden gıcık kapmaması lazım. Ben ATM'ye gidiyorum. <laughs>
Şimdi para. Nasıl geliyordu o Almanya'dan gelen karı?
Sen de bir yap, sen de bir yap.
Kazım baba gel. Gel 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 yanıma gel gel.
Gel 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 Vedo'yu da al gel.
Şurada bir araba durdur.
Gel
ya
Ha.
gel gel gel. Hadi gel bırak çayı şimdi gel.
Araba durdurun Kazım beraber.
Gel. Gel yanıma gel.
Hadi.
Abi gel baba gel.
Gel ha.
Gel.
Kazım utanıyor.
Gel.
yapayım.
Ya baba gel.
Oğlum bunlar hepsi fenomen fenomen.
Ben senin oğlun değil miyim? Ben senin oğlun değil miyim? Gel.
Araba durdur araba. Vedo.
Oğlum bunlar soğutma lan.
Gel gel Vedo Vedo git git git.
Kazım en son.
Vedo git git. Beraber bir Kazım'a bak bak. Kazım nereye gidiyorsun gel. Kazım.
Hayır boş ver.
Lan nereye gidiyorsun gel. Lan Vedo Vedo.
Şöyle şöyle bak bak böyle Kazım. Kazım böyle böyle yapacağım.
Vedo.
Para verin, para verin. Gel sana para vereyim.
Kazım. Vedo sana işi öğretecek. Oğlum Vedo yaşlandı artık, sana devredecek burayı.
Söyle ben tokum sana.
Kazım'ı al gel. Kazım'ı al gel.
Bir tane Kazım video video.
Kazım gel. Kazım gel.
Video hadi gidin arabayı durdurun.
Gel. Kazım baba gel.
Hadi git git.
Kazım sen de babaya.
Sen de git yanına yanına.
Kazım baba sen de. Şş, niye?
Niye?
Tamam benim yanıma gel, benim yanıma.
Oğlum da oğlum da.
Bak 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 ne diyor bak Vedo ne diyor.
O nerede?
Abi bu sana inanmaz. Hep beraber ATM'ye gitmemiz lazım. Yürü. <laughs>
Hadi.
Sen biliyor musun lan ne diyor ATM'den?
Dur dur Harun gitme, dur beraber gidelim. Hadi gel ATM'ye gidiyoruz gel.
Bu şu an huzursuz.
Gel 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 tamam Harun. Vedo sen ne kadar maaş alıyorsun? Sen Kazım sen ne kadar alıyorsun maaş?
10 milyon. 10. İkisi de 10 alıyor.
Kazım sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu sene oy kullandın mı?
Oh ne oldu?
Kime verdin oyunu?
Oh.
Vedo'ya mı verdin? Vedo sen kime verdin oyunu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan'a verdin?
Maaş.
Maaş için. Peki Erdoğan mı para mı? <laughs>
Hadi kızım.
Oğlum sen ne kadar çıkarcı, üçkağıtçı, paracı bir adamsın lan.
<laughs>
Ben ah ah ah.
Oh. Oo. <laughs> Oğlum
Peki.
Şarkıyı mı diyor?
ikiniz zaten şey ortak değil misiniz?
Bu
Kazım ne zaman evleniyorsun? Sor. Vedo ne zaman evleniyorsun? Aa nişanlı.
Evlendi bak o nişanlı.
Yok. Hadi hadi.
Hac bu hac hac.
Haca mı gittin sen?
Haftaya nişanı varmış.
Bu hafta sonra bu diyor.
Evleniyor.
Ne diyor ne?
Haftaya haftaya. Bu hafta değil diğer hafta evleniyor.
Cami.
He. Düğüne gidecek mi?
Sadıç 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 olsun. Sadıç. Sadıç yok mu?
Ben mi olayım?
Öp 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 öp.
Sen de onu öp, kafasından öp. Ben de kafasından öp.
Allah Allah değişik.
Ne? Senin avucunda ne yazıyor Vedo?
Niye yapmadın demezler.
Kim değişecek?
Yok.
Ha, Allah yazıyor. Seninkinde ne yazıyor?
Bak buna bak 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 bak.
Şükrü Allah mı yazıyor?
Allah çarpsın yazıyor diyor.
Allah çarpsın yazıyor. <laughs>
Bak diyor.
Allah çarpsın.
Buna bak bak bak.
Vedo. Vedo.
Bak böyle bak. Bir.
Tamam.
Vedo bak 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 Şükrü abin ne diyor bak.
Bak bak. Bu sünnet olmamış.
Tez.
Kesek mi?
Sen sünnet olmadın mı şu şey?
Aldım.
Kazım sünnet olmadın mı?
Olmadı abi.
Aldım mı?
Sen Vedo sen sünnet oldun mu?
Yalan söylüyor.
Yok.
Niye?
<laughs> Azıcık ucundan kesmişler.
He?
Aa kavga.
Kavga etmeyin Vedo.
Allah'ım ne kadar güzel ya.
Siz kardeş. Kardeş.
Siz kardeş değil mi?
Baba ne?
He.
Ne?
Bankadan gitti gelmedi daha.
Aha! Gökhan geldi.
Aha o.
Gökhan yapış. Geç.
Almanya Almanya para.
Geçen ben buna para veremedim. Arkamdan bana yaptı.
Ya.
Yok yok yapmadı, ben biliyorum yapmadı.
Ya hayır. Orada yok baba.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Biraz da bu kazansın. Hep o kazanıyor.
Bence de.